Eren paylaşımını açacak.
Valla Galatasaray'da lan şaka yapıyorum Aydın.
Yok yok şey ya. Eren yayın açmış oradan.
Bir Twitch açsanız var ya. Twitch'e
Bir Elgato gelse, Elgato.
şey
Ben YouTube açsam şimdi rahat bir 50 izleyici var da işte adamları bunun gibi maçlarla,
Mustafa abi Elgato, Elgato.
YouTube değil de Twitch'e gel.
zevksiz maçlarla şey yapmayalım.
YouTube'da kimsenin izlediğini bilmiyorsun.
Abi öyle de 50 izleyici geliyor.
İstanbul'dan falan bilmiyorsun.
Boru mu bu? <laughs> Boru mu yani?
Mustafa abi Elgato.
Ne geliyor?
50 izleyici geliyor abi yani.
Tamam da yani Twitch'te gelse o kişiler daha iyi olur senin için.
<laughs> Twitch'te abi gelmiyor kimse ya.
Twitch'te kitle düşük.
Twitch.
Bakman lazım YouTube'da da bak daha.
We need to locate a bomb.
Öyle, o da doğru.
Aydın abi buldun mu?
Ben ne bileyim ya, Twitch hiç alışamadım.
Advise your drone has located a bomb.
Isınamadım.
Tamam abi. Bak sen altı açıyorlar. Yarraklara bak.
Altı almışlar, old strat mutlat yapıyorlar.
Ha.
Oğlum hiç unutmam. White Tigers'da Gold'lara var ya, öyle bir strat yapmıştık ki <laughs> adamlar maçtan çıkmıştı ama.
Beyler.
Hiç unutmam.
Koydukları şeylere bakın özellikle.
Bunlar çalışmış da gelmiş lan.
Bunlar prolik ya.
Yanlış yere atıyor.
Eşkim. <laughs> Mahir gel pasaporttan kasma gelelim, taktik bitti amına koyayım.
10 seconds.
Ya.
Bakın millet oraya girecek ki amına
<laughs>
5 seconds before insertion.
koyayım. Bu adamlar niye oraya şey yapıyor?
Şu kalkan falan amacı kalmaz. Gel gel girelim buradan.
Kastımı da kapatmışlar beyler.
You found a bomb. Make your way to its location and
Az siktir, yanlış yerden doğdum.
Yukarı geldi. Hiç kapatıyor galiba.
Kimse yok, kimse yok, drone var benim. Gel gel. Gir aç şurayı acı. Aç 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 aç. Gel gel. Sağ tarafa açma, bırak.
Castle var abi orada.
Aa orası kapalı zaten.
Açma açma.
Sağında kalkan var.
İçerideyim, kuruyorum beyler.
Castle üst katta.
Op 4 last operator standing.
Sonuncu üst kat.
Kurdum.
Defuser is online and active.
Aga.
Op 4 eliminated.
Yavaş olsanız lan biraz.
Friendly mission successful.
Ben Elom'u buldum ya. Benim Elom burası.
Mustafa abiye bak neler yapıyor amına koyayım.
<laughs>
Mal onu oyuncak oynamak yerine IQ oynasana amına koyayım.
Round verek mi onlara?
Bana mı diyorsun?
Hmm.
Rushlıyoruz mu şimdi?
Sen kafaymış. Oğlum örümcek adam varken ne yapıyorsun bana?
Full bıçak oynayalım beyler.
Kafayı yemiş.
Bitirmek istiyorum ben ya. Adamlara yazık.
Bu arada ben bıçaklardım be. Mermisi bitmişti.
Benim mermi bitmiyor ki.
Yo erkek de kahvaltı yapsın Kaan lan.
50 lira. Sonra SMG falan. Kan mı? Yok be. Aç yaşar, sıkıntı yok o.
Ben Mami gibi uyuyorum birazdan.
Annesi onun ağzına dağılır yemeği.
Oh.
Hiç geldin mi lan böyle yataktasın böyle. Hiç böyle kahvaltıya getirdiler mi kucağına?
Aa.
We need to
Aa, annem odama getiriyor direkt flash.
Krallar keşke saatimize gelseler be.
Hı.
Ben lan
Girdiler mi Go for? Adı ne?
Girdiler.
Şey,
Ne ki onların adı?
çıkamaz.
kim kim gelmiş?
Hayır hayır yani adları ne?
be advised your drone has located a bomb.
Şey.
Yüksek ihtimalle toprak var.
Bilmiyor musun? Hayır hayır anlamadım. Takımın adını hatırlıyorum ha.
Aklıma bilmiyorum kanka takımı.
Ha okey.
Miri almışlar gene. Kapkanlar.
Seymen vardı mı onlardan?
Yok şeyler.
Bana söyledikleri takım girmemişlerdir bilmiyorum.
Oğlum gene aynı sırayı.
10 seconds before insertion.
O beyler olmuyor, yapamıyorsunuz. Daha neyi zorluyorsunuz?
Gene aldılar aynı.
5 seconds to go.
Kapkan var.
Oğlum adamlar diyor ki yapacağız. İstikrarlı.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Aa dur bunu otomatik yapma.
O modelle yanıyorum aman koyayım.
Sıcak lan hava bugün. Kestir atmış ofise.
Atlanan var mı?
You have located a bomb.
Şu çocuğa şu çocuğun var ya.
Şurası mıydı lan adam?
Kapkan mı?
Op 4 last operator standing.
Durmayın diye
Neyse abi ya.
13'te 4 A yani
Op 4 neutralized.
Abi bir şey diyeceğim.
Neyse mi oldu?
Mami sen nereden girdin amına koyayım?
Hatırlamıyorum ki. Normal kapı.
Kapkana da patlıyor ya.
Kapıda kapkan varmış.
Kapkana da patlıyor.
Nasıl atladı?
<laughs>
Ben üstten atladım moruk.
Abi.
Bak sana tam YouTube'da kliplik bir şey işte. Go for da Ace abi. Daha ne diyek?
Abi ya karşı takım gol tahminim.
Allah. Mami geçiyor kapıdan. Siklemiyorum ben de geçiyorum. Kapkan. Bam.
<laughs>
Hesap benim ya şey yapayım değil mi? Bak hele el şerit aldırdı namussuz.
Hı.
Bir tane daha alacağım elit. Bakıyorum ne alayım diye.
Elit var bir sürü içinde.
<laughs>
Pezevenk bitireceğiz, bitir diye koymadık.
Bakacağım.
Biraz daha bekle Zofia gelince Zofia alırsın efsanemiş.
Lafın şeyi çok iyi abi ya. Legendary üniformaları güzel.
Mami sen hesap satsa sana hesap da var. İsim de değiştirebilirsin. PSN hiç değişmemiş. 1.3 KD 87 level 4 elit.
Abi sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben var bende de var.
Mami düzeltir
Need to use your drone to
Yok ya hesap
Mami'de hesap biter
locate a bomb.
var ama alırım yani, sıkıntı olmaz, oynarım onunla.
mi abi ya?
87 level. Yani daha doğrusu bayağı kıymetli çıkar. Daha 87 level çıkar.
87 lira mı? Olabilir, güzel hesap.
Hı. 4 eliti var. Jäger'de var, Termite'de var.
Hangi hesap abi o?
Abi bak sana şöyle söyleyeyim.
Smoke'da var.
Ben şu hesabı satayım, ben sıfırdan bile kasmaya razıyım. Yeter ki şu hesabı satayım ya.
Drone has found a bomb.
Gitsin benden.
Gider gider.
Yani tek
Ya oğlum neden her round Mira var ya? Sinir oldum he.
<laughs> strat.
Kapkan gene bak bak kapkan koyuyor.
Bunlar kim biliyor musun? Seymen gibi strat sürekli deniyorlar kaybede kaybede.
Kanka bak kapkanı koymuşlar Mami drone'uma bak. Kapkan koymuşlar
10 seconds to go.
Bir dakika şu drone'um bakayım nerede?
televizyon bak.
Ha.
<laughs>
<laughs> Yemiyorum ha ondan ikisini de, üstten zıplıyorum ben ona.
Insertion in 5 seconds.
Hiçbirini yemeyeceğim onu.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Piç ya tutuyor ya. Aman ne yapayım, canım kalmadı.
You located a bomb.
Abi hani
Mira'yı açsana aga.
Ya.
Aa beni de vurdu lan.
Legion'u vuramadım oğlum.
20 canı var. 20 can.
Legion Pengo.
20 can Legion ortada.
Injure lan küçük odadakini çalmayın.
kapkan nerede?
Kapkan ofiste herhalde ya, ne bileyim.
Ya amına koyayım, nişan almayı bıraktığım anda kafayı çıkardı ama.
Oho Legion Ace. Legion Ace. Aa salak.
You have dropped the defuser.
<laughs>
Friendly, last operator standing.
Nerede Legion?
Ayberk bunu alamazsan gözükmek gözüme. Kapkan var dikkat et.
20 canı var bak. 20 canı var.
Gir gir boş.
Bak buralar açık.
Bunu alamazsan gözüme gözükme.
Küçük odada olması
20 can.
Ne dersin abi?
lazım ya yüksek ihtimalle.
Artist'i kur, artist'i kur.
Artık
One tap, one tap. One tap, one tap.
Bomba at lan.
One tap.
Şapkan mermisi kaldı. Ne yaptın lan?
Heyecanlandı ya çocuk amına.
Aşağıdan ağzıma sıçtı adam.
One tap, one tap. Kapkan var, kapkan var, kapkan, kapkan.
Kapkan var abi.
Gördüm. Nerede bu adam?
One tap. One tap.
Dronlar baş.
Arkadan geliyor. Yok yok yok, main station orada.
İçeride.
Solda solda. Hayır orada değil. O sol, tam sol. Yok yok hayır, sağda sağda, şaka yaptım.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Camın altında drone koymak.
Var ya ayıp. Kili çaldı ya.
Ah, vurdu öldü.
O infolar ne amına koyayım. Yok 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 yok.
Ya.
Bayağı işler büyüttü.
Kamera açıyor, müzik açıyor.
Oo, kaya.
Vay. Tam Twitch
Bilgisayar aldı ya.
Ya kamerayı şey açıyor. Şey kamerası.
Hmm. Ben de yapabilirim o PlayStation'da yapmak istemiyorum. Klavye mouse'um yapayım amınıyım.
Onu hep yapıyor.
Kim yapıyor onu Mustafa?
Hayır.
Kayan kayan.
Nerede? Sayfasını onun.
Twitch Twitch.
Gayan gayana.
Twitch'te yapıyor da Kayan bilgisayara gidip geliyor hacı.
You know what I'm saying?
Şu an Hüseyin'in PlayStation'ında oynuyor biliyor musun? PlayStation 7'de.
Niye PlayStation'da oynuyor?
Hüseyin.
Hüseyin'inkiyle oynuyor.
Hayır, neden PlayStation'da oynuyor? Mal mı bu çocuk?
Oğlum bilgisayarda eline veriyorlar.
Ne konuşması çok.
Çünkü bilgisayarda yapamıyor veya bilmiyorum. Bir de değiştiriyor mesela. Bilgisayara bu geçiyor, Hüseyin
<laughs> Bilgisayarı çok iyi de bilgisayarda oynayamıyor bu dingil. Eline veriyorlar bunu bilgisayarda.
We need to locate a bomb.
Salih miydi lan o çocuk öyle geldi ya.
Hmm, onun gibi.
Abi bir kere geçince bırakmazsın ya.
Diyor oğlum ben bilgisayara geçeceğim çok iyi. Bilgisayar geçen o bırakıyor amına koyayım. CS oynuyorsun. <laughs>
Drone has located a bomb.
Gene Mira var. Aynı şirket.
Lan aynı taktikleri yapıyorlar ha.
Aynı patronlar. O.
Herkes Mami abisi gibi mi? Lün.
Be advised your drone has located a bomb.
Lün.
Abi niye sana kimse davet atamıyor? Onu açayım mı ben?
Açma.
Açmakta fayda var. Bence açsın amına koyayım. Açsınlar daveti görsün.
10 seconds.
Kim bilir kimler var.
5 seconds to insertion.
Davetleri açıyorum.
Sarhoş
Proceed to bomb's location and defuse it.
<laughs> Ananı sikim aşağı düştü.
<laughs>
Lan bir reinforce yapmamışlar mı yeni duvara?
Aç.
Oo ne kadar büyük bir kayıp.
Yaşasın.
Belki stratları var.
Ya
Oradan geçmiyor mu lan?
Mura bütün neler kimler gelir.
Mustafa. Gönderdim onu bak.
Hepiniz ölseniz de ya. 1 ve 5 kalayım.
Hangi oyun ya?
Girin girin girin. Yiyikledim yiyikledim. Gir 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 gir.
The defuser is no longer in your possession.
Ah be. Arkada Mira camında. Mira camında. Mira camında. Gene aynı yerde Ayberk. Ayberk orada bomba at lan kafasına.
Yanlış yere gittik ha.
Mira camında beyler.
Aman koyayım cama kapkan koyayım.
İkisi arkada. İkisi arkada.
Adam pushladı ya.
İkisi arkada.
İkisi tarafında biri koridora çıktı ama Armory Castle'lı. TC'den dolaşmazsa giremez.
Mira camında lan biri. Aynı yerde ofiste.
Bak şimdi bir dakika bir dakika. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi kilin güzelliğine bak. Bak şimdi bak bak bak. Bak. Gördün mü?
Yani.
Şaka. Bak gele gele gele. Gele gele gele.
Yok tam orası değil. Tam orası değil. Biraz daha sol.
Gele gele gele.
Diğeri nerede aga?
Gele.
Diğeri de hallway'deydi.
Biri içeride önünde.
Şurada şurada ya.
Ağzına sıçtı kadın.
Burası kapalı aga. Beni vurma da. Vur artık amına koyayım.
Yeter ya. Bu ne oğlum?
O ne lan?
Kaan biri Mira camında hemen solunda.
Benim şarjör.
Bomba atsana buradan. Çarptır o şeyden aynı. 7.
CSGO bombası.
Ölmedi lan. Aa Mira camında çıkmış. Diğeri de Alway'de. İkisi de orada Mami.
Op 4
Solunda Mami. O kara meydanda orada orada. Helal.
Op 4 eliminated.
Öl geber amına kodum.
Kaçmış lan Mira camından.
Şov yapacağız şurada.
Beyler şimdi 4 kilo var, Mobilizde 14.
<laughs> Ne merak. Elomu buldum oğlum ben.
Yani size 10 kere basar yani.
Ha, al işte.
Oy.
Oradan hemen at lafı.
Ya laf
Niye 14
Oy.
sokma ya.
14 4 10 katı mı?
Oy.
<laughs>
Aha.
Hey.
Aha. Aykut Bey cevap bekliyoruz bir saniye.
Yok, öyle aramda demek istemedim gibi. Hepinizden 10 kill fazla aldı. Hepinizden 10 kill fazla aldı. Onu demek istiyorum.
Senin okuduğun okula sokmayın.
Ya amına koyayım Mira kaldı götünüzü sikeyim.
Böyle. Pulse ne oğlum ya? Pulse'u hiç sevmem. Frost varken Pulse almam.
Bir daha kamerayla spawn mı atayım?
Hasta yarış yapmayı denemez. Sikerim efendim.
<laughs> Aha. Ya.
Ama Caveira spam kill çok kolay bir şey ki sen kafayı yemiş.
Beyler bir round hadi bu roundu verelim adamlara.
Verek mi lan?
Protect the bombs.
Verelim oğlum ya.
Adamlar bir round istedi yani ayıp olur.
Verelim abi. Eren istedi. Eren kendisi istedi beyler. Bir round verelim dedi.
Mami'yi de vurun. Vurun Mami'yi. Vurun Mami'yi vurun. Mami'yi vurun.
What the fuck?
Canım oldu.
Eren istedi oğlum yani. Ben yoksa yapmam böyle şeyleri.
Bu round alma göstereceğim ben sana ilk.
<laughs>
Team kill yaptım maçta <laughs>
Sen de dedin normalde yapmam ki.
10 seconds to insertion.
Nasıl?
5 seconds and counting.
Nasıl? Eren görüyor musun?
Ne?
Bomb locations are secure.
Hani?
Aman.
Drone'u vurdum bir tane.
Hadi ya.
Senin miydi o? Ha siktir.
Çık. Koşuyor.
Ben onu normal drone sandım.
Halen orada, halen orada. At C4 kafasına be.
Biri daha var.
Op 4 has located.
7.
Aa 7.
Aa.
Aha.
Biri geldi hallway'de. Hallway'de sizi kesiyor. Öldü. Alttan da var. Biri daha geldi hallway'de. Biri daha geldi hallway'de. İki kişi altta incur. Yukarıda var. Altta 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 altta. Nomad attı oraya. Nomad attı lan Ayberk.
Lan. As, koridordaki öldü zannettim lan. Uy.
Your location has
Hassiktir. İki kişi beni kesiyor.
İkisi daha var kanka.
Altta var,
Aa!
Ne olur öl, ne olur öl.
altta da var.
Ne olur öl. Piçe bak, bana sıkmasın.
<laughs>
Öbürünü sikiyorum.
Friendly, last operator standing.
Ölmedi.
<laughs>
<laughs> Bunu
Flashladı yine.
Poyraz'ın silahını sik.
alamaz zaten, sıkıntı yok.
Mahir karakterimi alıyor.
Şaka.
Ne spawn attım var ne bir şey yaptım var. Senin götünü sikeyim ben.
Hiç ya, bekliyor orada amına.
Oğlum içeri girme, Frostlar var, ölür onlar Frostlar. Ben çok film izliyorum.
Oğlum tam sessiz olsanız aldım.
Ya oğlum ses kasıyor.
Hayır alamayacak ya.
İkisi orada bak.
Vur vur vur, önünde önünde.
İkisi orada. İkisi de orada. Açtı Reinforce'u.
Trollüyormuş. Easy bir kill geliyor. Hop, adam oradan girmez ki.
C4 at be, C4 at be.
Drone yapıyor. <gasps> Ne sıfır oğlum, niye ya?
C4 atacağım lan dışarı.
Op 4, last
Yani ben
Hayır,
operator standing.
mi vereyim, akıl mı vereyim?
şuna fikir verme.
Akıl mı vereyim mami?
Verme amına koyayım, ölsün. 6 bir olsun, bir round verelim işte.
Armory duvara çık.
Diğeri de orada duvarda. Ayberk vuramadı onu.
Tamam. Ay ben kolsuz amına koyayım. Goldlar ananı ya, balına sokayım
Op 4 eliminated.
Ulan bir round verecektik lan.
ya. Pito. Bu nasıl bir kulaklık oğlum, kaç para verdin?
3.
Adam var ya, bunu alsa gönderse protestan kaybetsek bunda yine var be cici.
Harbi ya. <laughs>
Düşünsene öyle bir şey oluyormuş. Ananı sikeyim. Olur mu olur gibi olur.
İyi beyler, ellerinize sağlık.
Çok zordu var ya, terledim amına koyayım.
GG abi.